Şu ben ara. Üç.
Two man, two man. Adam var mı?
Tabii ki de. Toki'de olmaz olur mu? Ya, giremedi ya bir de. <laughs> Aha ver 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 sıçtım şimdi ağzına.
Nerede lan?
Gel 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 bir de dört x ver bana. Heh.
Nerede?
Az siz bir delirim bak. Şeye de var. Agacım kafalayalım iş. O kadar hızlı değil. Mutant dışında bir A R falan.
Çocuğu da ne yapıyor? Hala çattı.
Ha. O manyak oğlum işte bunlar. Yok. Beyni yok. <clears throat> İçe erimiş.
Oğlum havada bomba gözüktü lan. Aha. Bu ne oğlum?
Ne oldu lan?
Hah, kayboldu tamam.
Sen emin misin Tuğman açtığına?
Eminim.
Tamam ben bir M dört A
Tabanca challenge yapmamız kendi kendimize.
T on sekiz bulursun. Yok mu mini mutant challenge?
M on altı mutant.
Yok mu silah? Birader silah. Yok mu su tabancasıyla adam vurmamız? Neyin lan?
Şu oyunu oyna bitir, bir şey isteyeceğim senden. Tamam abi.
Ben
İnşallah yayındayken yapabileceğim bir şeydir. Ne diyeyim?
moruk kar bulmuşum. Ha.
Vereyim mi?
Ne ne ona lan ne oldu? Yok M dördü salsan.
Yek. Al. Vereyim bir şey.
Ne?
Neyse boşver. A K attım buraya. yedi altmış iki de attım.
Alacağım o. M dört kıçı atacağım.
Nice.
Sen cidden silah mı oynuyorsun? Gel gel basalım artık. Kıldım. Var. Şunu kafayı at ya. Ben U A Z'a atıyorum direkt kafayı da adam botlamam lazım. Ha. Direkt
Beni de alsana. M iki yüz kırk dokuza aldım lan M iki yüz kırk dokuz. Hadi bakayım.
hızlı gel. M iki yüz dokuza kafa atalım. Bunlar nerede lan? Şuradan mı fightlıyorlar?
yetmiş beş mermi. Binemedim. Binemedim.
Arkaya geç arkaya. Yok kardeşim. Ölmeye niyetimiz yok. Aynen. Aynen.
Vur şuna, vur şuna. Markıma vur.
Vurma bana vurma bana vurma bana vurma.
Bekle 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 kank.
Diğeri de geliyor. Ne oluyor amına koyayım?
Sevdim. Ben bu oyun bu silah oynayacağım.
<laughs>
Mermisi bitmiyor ya.
Ee, evet bak bir de yüz elli mermi değil mi?
Dikey attım buraya. Lan şunu hep unutuyorum, atıyorum ya.
Ne saldım dedin sen?
Bana kit lazım o kadarcık. Belli mermi.
Değil mi?
Taraya taraya gideceğim lan.
Bana silah mı?
Hadi arabayla gidelim basalım bir yerlere. Eğer win alırsak YouTube atayım.
Gün alırsak YouTube'a mı açacak? Kankacım az beş el atsan yirmi bir tane varmış.
Ha.
yirmi bir için güzel bir şey değil.
Atayım mı biraz daha?
Yani olabilir. Tamam yeterli.
Varmış lan, yüz elli de silahın içinde varmış.
Şey var. Ya biz bilmiyoruz. Ben bu çocuğu nasıl nakladım hala aklım ermiyor.
Gidelim go. Sen sür ama ben taraya taraya.
Aynen.
Tabi kör olacak ama izleyenler. Çünkü biliyorsunuz M iki yüz kırk dokuzda berbat sprey.
Gel gel ben ben Poçinki'ye kafa atacağım. Gel.
Arkaya geçtim, olur mu? Arkaya mı öne mi geçeyim? Nereye geçeyim?
Arkaya geç arkaya. Ben ikiden sıfır atıyorum. Drive'e git bana.
Okey.
Yavaş yavaş öldü ama. Kitleyim. Sen var diye vuramadım ben.
Oh man, güzel vuruyor. Cana bir bu arada. Direkt önünde cana bir ya. Çık vur.
Kaçar mı? <laughs> Gerizekalıyı ezdim.
Oğlum bana nasıl kill saydı bir dakika.
Sen bana nasıl kilitledi?
What the fuck man?
Sen birini mi?
Yo, ben birini naklamadım burada. Bana kill saydı. Acaba vurdum mu lan? Yo, vurdu olarak gözükmüyor. Lan adama nedense. Vururdum aslında, kolaydı da.
Ha şurada nak var. Nakı çeksene.
Kit var mı?
Git üç tane var.
At, sıfır bende.
Araba nerede? Ha. Hı, bütün da bakayım ya. Bottu bu muhtemelen ya.
Mini ile adamı konakladın ya dostum, Toki'de çakmadı. He, Toki'de çakmadı ne lan? Çekmedi. Çekmedin. Pardon, okuyamadım. Oğlum Toki'de adam vurmuşum lan, haberim yok.
Gel.
Okuyamadım lan şeyi mesela. He doğru doğru şey Iron Sight vurmuştum, hatırladım. Aha yeni araba.
Büyük var buradan.
Öf öf.
Bam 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 bam. Şuraya doğru bassak mı? Bilmiyorum da öyle. Burası boş. Yavaş yavaş. Amına koyayım bot, botu mu ezdin?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Tamam.
Daha adam yok herhalde. Oğlum nasıl yedim lan bunu? <laughs>
Katkı dolu mudur acaba? Ben bakıyorum ama.
Bot mu la bu? Bot büyük ihtimal.
Araba.
Aha. Aha. Büyük ihtimal bana geliyor.
Vur vur vur.
Ne kadar çok sekiyor lan. Çok sağa sola gidiyor. Vururdum da adamlar ters yerden geçti ya.
Şey yok.
Arabaya ne oldu?
Ta takla attı. Aha bir arabada.
Şunu ağzına gel buraya. Ay yolun ortasında adam var.
otuz mermim değil. kırk altı mermim varmış.
Ya arabaya ne oldu oğlum? Adamlar muhtemelen şuraya girdi. beş elli altı alırım, otuza kırk kaldı. Onun da A K vardı.
Tam altı yüz Ferhat abi bu arada. Bekle.
Gel gel.
Buradan beş elli altı çıkmaz mı?
Var ya.
Çıkmadı.
Şu, şu arabadakilerden üç tane vurdum beni. Gel. Şurada herhalde ikiye girdiler, bilmiyorum.
S A öncelikle Efe botuna sel Efe ne diyor? Efe botuna selamlar. Efe.
Heh.
Sana selam var.
Kimin?
Ost Wind. Ost Wind diye biri.
Klasik Ostro'nun.
Aynen. Ost Wind.
İkiden çık, ikiden.
Aleykümselam bu arada.
Onu satayım.
Tabancamız var. Tabancayla vururuz.
Aa. M dört Beryl. Tutsana beni.
At at at.
Kanka smoke.
Gelsen oğlum buraya gel manyak.
Kanka smoke.
Attım gel. Oğlum sen kanka Smo gelsene.
Ölüyorum ölüyorum. Tamam. Tut.
Bekle. Barrel'ı açacağım. Ananı sikim ölüyorum dur.
Ananı s-
Barrel'ı alacağım dur.
Kanka ölüyorum. Barrel'ımı alabilir miyim?
Artı iki olmadığı için rank girmez.
Bunların burada ne işi var lan?
Oğlum ben ne yapacağım dur. Neyse al.
Mermi.
Kaçtım. Mermilerini de attım buraya. Ölüyordum ölüyordum.
Pushladı.
Ben markımda.
Yardım. Ama öldüler.
Bu neydi oğlum ya? Dikey yedi altmış iki alabilir miyim?
Al dikeyi. yedi altmış ikiyi de al. Vereyim mi dikeyi? Kullanayım mı?
Aa, dikeyi ben, ben benim dikeyim de o.
Tamam al, attım ya.
Tamam. Ama hiç şey yok bu arada. Pet var mı onda?
Bana hah beş elli altı buldum. Güzel.
doksan tane bende var, beş elli altı atayım.
Ha alırım. Alırım okey. Oraya ben bir şey atmıştım ya.
Al attım. Aa dur altı x.
yedi altmış iki de atsana beş on tane.
Ben Şık alsana orada lan. Abi ben nasıl çıktım lan buraya?
beş on tane yedi altmış iki lazım.
Tamam. Atacağım. Ah. Al attım.
Geliyorum o zaman yer varsa diyor.
Kim?
O Ostwind var ya arkadaşın.
Kolsuz oğlum ya. Alma alma, kolsuz o. <laughs> Allah'ın kolsuzu. Lan şurada da çocuk vurdum. Ona dur, onun vestini alayım ben. Da benim kilim gelmedi. beş kill var bende.
Kaldırmış. Hadi gel şuraya kafam ben. Aha gördüm.
Tamam.
Nerede?
West, West bulayım da dur tamam West bulayım da öyle.
Northwest'te. Ve M dördün dikeyi yok.
Onda West var mı? Ben burada bir çocuk mu çocuk laf.
Oğlum şu an rush yak lan. Hadi man. Go go go.
Geliyorum bekle.
Aracımız nerede burada?
Ya olmaz ya. Onlar zaten bize gelecek. Boş ver kafalamayı.
Oğlum Ranked'de oynamıyoruz lan.
Kanka ranked oynamıyoruz da West yok, ölmeyelim boşuna diye sordum.
Kalabalık değillerdi ya. Bir kişi gördüm.
Bak oyna abi.
Tamam oynuyorum, sen yürü. Mark'ta nerede?
Garaj şeyde nakladım bak. Şuradan akladım. O, orada bir tane daha adam var.
Tamam.
Ananı sikeyim. Vur vur vur.
Lan tabanca varmış elinde.
Bak.
Bekle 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 bekle, bomba atıyorum bekle. Kitteyim ben. Beklesene.
Kanka odada solda gel.
Bir şey ya.
Odada solda.
Bekle, flash var.
Atla at, atla gir, atla gir.
Flash flash bekle. Bir ananı satayım, aklım çıktı lan. Oğlum sen nasıl oğlum sen nasıl ses kasıyorsun ya?
Benim de aklım çıktı. Kanka şey oğlum balkonda olma, olması imkansız, adamın rez almadı. Aptal mı bu? Adamın rez almadığı yer
Allah'tan ölmedin ha. Ölebilirdin. Bu adam kötüydü bir tık.
kötüydü de öyle bir yatmış ki yere. Döndü.
Salak burada yere mi yatılır ya? Ranked atıyoruz değil mi bu oyundan sonra, gelsin mi Ostwind?
Ya.
Ha?
Kafaya gel, kafaya gel, kafaya gel. Bilmiyorum oğlum. Duruma göre. Gel gel.
Oğlum malla bu. Tankı var, rushlamıyor, pushlamıyor. O tank bende olacak var ya.
Hadi gel gidelim.
Evet.
Benim arabam var.
Benim arabam da var.
Hmm. Oğlum ben bu adama totem attım herhalde.
Hadi gidelim. Tam safe'in ortasına gidelim. Nereye? Gel buradan buradan. Gatka'ya gidelim.
Tamam.
Gel. Fazladan araba sesi mi duyuyorum?
Ben de. E, a- evde, evde de adam var, evde adam var. Safe'e geç, şu evleri kapat şimdilik. Tamam. Vurur da safe değil.
Giriyorum.
Bir.
İki hitli. Burada aldım onu. Kanka şu evde vardı. Şurası galiba. O da dur.
Neresi gidelim oraya da serisinden.
Dur. Dur kafa atacağız bir yere de. Nereye onu bilmiyorum. Araban neredesin? Adam gördüm ben bir yerde. Ben bir yerde adam gördüm. Burada burada. Bura boş herhalde. Gatkan'ın yakından geç, kafa atma.
Ne? Aa, smoke var.
Smoke var. Smoke var.
Smoke'un içinden geçeyim mi?
Aa, drop'ta adam. Neyse.
What?
Buggy. Hadi.
Uy, Groza da var.
Gel oğlum artık.
Bekle, geliyorum, bekle. Info ver, neredeler?
Ben bir yere gidiyorum. Şuralar dolu herhalde.
Gelirsin gelirsin Ostwind. Sen benim Discord'a gel.
Kanka bak. Ev içi var, ev içi var. Nak biri.
Nice.
Ev içi, ben orayı kapalıyorum.
Uzak. Uzak mı?
Aynen. Orası yok mu?
Gel. Burada var.
Neresi kaldı? iki ve iki.
Oğlum ne yaptık lan? <laughs> Oha ta oha gel sen buraya gel, buraya gel. <laughs> Bak Toros, bir tane Toros var, bir tane tank var, bir tane buggy var, bir tane daha Toros var, bir tane de U A S var.
Oo. Peki son adamı tavalamamız yok mu?
Evet.
Ananı satayım.
Maçtan sonra <laughs> ban yiyeceğiz.
Oo güzel. Güzel, sevdim bak. Bekle bir buz tazeleyeyim. Daha demin ben bir şeyler yaptım ama nasıl yaptığımın farkında değilim.
Daha değil mi? Öyle bir şey var.
Aha aha bekle. Tava kanka tava. Ama bot değil mi bu?
Aynen. O yüzden last adam değil.
Sonucu sonucu tava YouTube. YouTube oyunu. Tam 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 YouTube'luk oyun.
Sonuncuya tava yut. Tavam yok. Ne yapacağız?
Yumruk atacaksın. <laughs> Nerede ki?
Yok.
Bul onu.
<laughs>
Ya da ne yapayım biliyor musun? Şöyle bir şey yapayım. Veya tabancayı da al.
Adam yok oğlum.
Hatta Iron Sight. Tabancayı da doldurayım da. Ben A V M Iron Sight oynayacağım bu arada.
O A V M'yi sen aldın değil mi? Ha, ben de bakıyorum A V M elinde nerede dedim.
Aynen Iron Sight.
Where are you man? E, muhtemelen Gatka'nın evinin içinde bir yerde pusuyor ya.
Aynen aynen.
Gir ben buraya, bu evlere bak.
Ya benzin bitti ya. Sen mi? Adam burada.
Hayır hayır.
Adam burada. Kanka tava.
Tava yok.
Hah, bekle. Tabancaya da. A V M kolay olur. Oğlum bu bot muydu?
<laughs> Değil değil.
Bot değil değil mi?
Kaç kill var?
on bir var.
on yedi de bende var.